Atv'nin sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yıldızı Burak Özçivit, kariyeri ve özel hayatıyla sık sık adından söz ettirdi. Ünlü oyuncu şimdi ise eşi Fahriye Evcen'in paylaşımıyla gündeme geldi. Evcen, minik oğlu Kerem ile ev hallerini Instagram sayfasında yayınladı. Anne oğul paylaşımı kısa sürede büyük ilgi gördü. İşte lüks villasından paylaşım yapan Fahriye Evcen'in yayınladığı kareler. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kuruluş Osman dizisinin başarılı başrol oyuncusu Burak Özçivit hem kariyeri hem de özel hayatıyla sık sık adından söz ettirdi. Meslektaşı Fahriye Evcen ile mutlu bir evlilik sürdüren iki çocuk babası Özçivit, şimdi ise eşinin sosyal medya paylaşımıyla gündeme geldi. Fahriye Evcen Instagram hesabında teknede, bahçede ve evde çekildiği kareleri bir araya getirerek takipçilerinin beğenisine sundu. Son birkaç gün notuyla bir araya getirdiği kareleri yayınlayan Evcen'in paylaşımı kısa sürede gündem oldu. Sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük ilgi gören paylaşımda Evcen'in oğlu Kerem ile ev hali dikkat çekti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.